Ayşenur'a yönelik bir, Sayın Aslan'a yönelik bir kıyamet kopuyordu. O zaman ben işte daha Cafer 2 ay 3 aydır almıştı kanalı. Enver dedi felaket, Ayşenur Aslan'ı ne yapacağız bilmem ne falan. Haklıydı da o gün itibariyle. Ben de dedim ki Cafer yaz geldi. Ayşenur Aslan'ı tatile çıkart. Ondan sonra sonbahara kadar unuttur. Bu bir televizyoncu taktiğidir, tamam mı? Bize de yaparlardı zaman zaman bunu. Bir iki ay ekrandan çekerlerdi. Niye? İktidar takip ediyor. Çekilince unutsun da bari televizyoncular, yani burada söz konusu olan Ayşenur Aslan rahat bıraksın diye. Vallahi billahi ya. Böyle. Şimdi bu tabloda burada yok ama şey ya. Heh, bu görüntü. Evet. Burada Halk TV yönetimi yalnız bırakmamış. Ulan Halk TV yönetimi ilk kelepçeyi takan. Siz ne diyorsunuz ya? Dolayısıyla o zaman işte Enver yazı yazalım, işte muhalefet ayağa kalksın, bilmem ne yapsın, ne yapalım falan diye popomda dolaşıyordu Cafer. Oğlum dedim dur sakin ol. Ondan sonra işte RTÜK'e yazı yazdık. Dedik ki ben tabii benim imza yetkim olmadığı için ona verdik. Dedik ki bu iş böyle olmaz falan filan. Ondan sonra CHP örgütlerine yazı yazdık. CHP örgütleri bana ne sordu biliyor musunuz? Tabii başkanları çok sizin de yakından tanıdınız. Cafer'e bu kadar güveniyor musun Enver dedi ya. Bu işte böyle kanalı açık tutmak için. Çok önemli bir isim. Ya dedim ki ben bu adamla hiç iş yapmadım hayatım boyunca ama bu Alevi bir ailenin çocuğu, yurt dışında kalmış. Bu arada Aleviliğini ben vurgulamıyorum. Kendisi vurguladığı için söylüyorum. Ondan sonra atadan dededen CHP'li abileri delege olmuş. Kendisi yurtsever, buraya geldi, kaçmadı etmedi. Ben de severim. Şeytan tüyü var. Bu arada vardır şeytan tüyü. Hemen kafalar milleti falan filan. Neyse mevzuyu böyle yapalım dedik. Tamam mı? O zamanlar ama adam geldi bunu. Hemen önce Muharrem İnce ile flört ediyordu. Baktı ki Muharrem çöktü, Muharrem'i çizdi. Ondan sonra baktı ki Kılıçdaroğlu gidiyor ya da gitsin. Meral Akşener'le konuştu. Ali Babacan bunu kadroya almaya çalıştı. Olmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istiyordu. Kendisi olamayınca Ekrem'le iş tuttu falan, böyle bir adam yani. Ondan sonra işte Enver Aysever öyle dedi, böyle dedi. Oğlum ben özel hayata yönelik konuşuyor muyum? Ben hiç ikimizin arkadaşlığını hasar verecek gizli mahrem bir şey söylüyor muyum? Hayır. Hani gizli bir şey de yok ama insanın dostluk sırdır. Ne olursa olsun. İyi günde, kötü günde, hastalık, sağlık vesaire. Millet hemen şey zannediyor. Kadın meselesi öyle değil. İkimizin de hastalıkları oldu. Ben kendiminkini söylüyorum ama falan. Ben onu Dostlar kitabındaki kahramanlardan biri olarak aldım. Elim kırılaydı da o Dostlar kitabını da yazmasaydım. Dost diye yazdıklarımın ne kadar fırıldak olduklarını da gördük. Yani Dostlar kitabını alın okuyun. Enver'in ne kadar dangalak olduğunu görün. Böyle. Şimdi bu Cafer'in bu yediği halt ve Ayşenur'un düştüğü durum Türkiye'de medyanın içinde bulunduğu tablo. Yani kimsenin arkanda, hiç kimse, seyirci arkanda değil ki. Cumhuriyet'ten kovulduk faşist Alev yüzünden. Tamam mı? Hadi CNN'den kovulmayı anlıyoruz da Cumhuriyet'ten bizi niye kovdular? Çünkü askerlerle kol kola girdiler. Çünkü kafa faşist Alev'in. Tamam mı? Alev Coşkun'un. Dolayısıyla bizi kovdu. Millet dedi ki abi arkandayız bilmem, arkamda falan değilsin. Ya daha beteri. Koca koca insanlar bile haklı olduğunu bildiği halde iftira atıyorlar, yalan söylüyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Tamam, o Tunç Soyer'e de hayat gösterecek. Tunç.
İki elim yakamda. Seni bırakmayacağım. Onda da haklı çıkacağım. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Ama yalnız olmayı göze alacaksınız. Başka türlü olmuyor. Neden yalnız olmayı göze alacaksınız? Çünkü ne Tunca güven olur, ayaküstü fırıldaklık yapıyor, tamam mı? Çabella'da zıplar, vals yapar, öteki taraftan bilmem ne. Böyle bir adam. Ne Cafer gibilere güven olur. Para babası varsa net bir şey var. Bir insan çok para kazandıysa namuslu yoldan para kazanılmaz zaten. Mutlaka bir üç kağıdı vardır. Beşli çete değilsen bile küçük çete olursun. Böyledir. Siyaset de çeteleşmedir. Onu da söyleyeyim. Açık yani. Siyasetleri bir Tuncay Özkan'ın yediği haltları biliyorsunuz işte, ne mal olduğu belli. Ulan sen bir memur ailesinin çocuğusun. Tamam mı? Nasıl oluyor senin kocaman televizyonun? Kanal Türk'ün bile. Nasıl oluyor abi? Açıklasana, anlatsana. Neresinden tutsun elinde kalıyor? Iktidarın yandaşların durumu belli. Erdoğan o zaman Kanal 7'yi ele geçirdiğinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni oraya aktarıyordu bütün gelirini. Oradan doğdu bütün kanallar. Onları besledi. Sonra devlet olanaklarını verdi. Devasa bir yapı çıktı şimdi ortaya. NTV'yi, CNN'yi, Kanal D'yi, Star'ı, Habertürk'ü hepsini esir aldı. Bir de uyduruk kanallar getirdi. Global TV 100 bilmem ne falan filan. Şimdi Sözcü muhalif gibi görünüyor. Değil. Sürekli 24 saat CHP'ye çakıyor. Halk TV muhalif gibi görünüyor. Hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Şaban döneminde de aslında gerçekten muhalif değildi. Git bakalım Şaban döneminde Kürt'te ne yapıyorlar? Yayından alıyorlar. Nereden mi biliyorum? Beni aldılar. Tamam mı? Aman Kürt meselesini deme bilmem ne. Halk değil, halt, halt. Tamam, yani Şaban dönemi daha felaketti aslında. Şaban'ın da o meselesini biliyoruz. CHP'ye çakmak için her fırsatı arıyor. Yani Halk TV böyleydi. Orada emek veren insanlara bakmayın. Hüsnü Mali'yi gözaltına aldılar ki Hüsnü Mali ile ilgili ona da gırgır takılıyorum. Hüsnü Mali Suriyeli malum, Türk vatandaşlığını da aldı. Hüsnü Mali Erdoğan'la konu konuyu açıyor. Erdoğan'la Esad görüşmeye başladığı zaman bir gün şeydeyiz, ne denir ona, şeyin çıkışındayız, SkyTürk'ün çıkışındayız. Bana dedi ki siz Kemalistler, siz bilmem neler falan, Türkiye büyüyor, Suriye ile Türkiye tek bir ülke oluyor. Aa dedim, siyasal İslam falan filan. O zaman Yeni Şafak'ta yazıyor Hüsnü Mali. Yeni Şafak'ta yazıyordu. Bunları yazıyordu. Açın bakın yani sonradan muhalif oldu. O zaman inanıyordu Erdoğan'a. Sonra ben karşılaştığımda ne oldu dedim Hüsnü Mali. Kandırıldık dedi. Baba kandırılmayacaksın. Hüsnü Mali de sol gelenekten geliyor. Allah aşkına bir siyasal İslamcının sözüyle hareket edilir mi? NATO'cuların sözüyle, piyasacıların sözüyle hareket edilir mi? Tabii ki Türkiye'de, Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Almanya'da, Fransa'da sınırlar kalksın, insanlar özgür dolaşsın. Dünyanın bütün kim olduğu belirsiz bir kısmı baldırı çıplak, bir kısmı baldırı çıplak derken şey anlamında söylüyorum bunu, yani terörist, cihatçı bilmem ne anlamında söylüyorum. Ellerinde silah tutan tiplerini doldurdular Türkiye'ye. Dolayısıyla böyle olacağına tüm dünyadaki sınırları kaldıralım bakalım ne olacak? İnsanlar nerede yaşayacak? Emperyalizm bu. Erdoğan emperyalizme taahhüt verdiği için tablo bu. Anlatabiliyor muyum? Erdoğan emperyalizme ne taahhüdünü veriyor? Diyor ki arkadaş benim taahhüdüm şu.
Ben diyor işte bu göçmenleri tırnak içerisinde sığınmacıları kendi ülkemde tutarım. Bana para verirsiniz. Siyaseten bu işe devam ettiririm falan filan. Mevzu bu. Ama Cafer denen adam gibiler de zaten emperyalizmin oyuncağıdır. Niye onları medya patronu yapıyor? Bak Aydın Doğan iyi bir medya patronudur. Neden? Açık açık işe alır, açık açık kovar. Tamam mı? Böyle saçmalıklar da olmaz. Öğrendi. Beni çok güzel kovdu mesela. Tamam mı? Yani kovulma biçimi profesyonelceydi. Gerçi mesajla kovuldum ama daha önceden söylemişti bana beni kovacağını. Eyvallah abi, kanal senin, mal senin. Ama ne oldu? Ona da yar olmadı. Bu da ayrı bir hikaye. Dün Ayşenur Arslan'ın tablosunu almamız gereken ders ne? Bu ülkede her zaman yalnız kalmaya mecbursun. Bakın şimdi ben keşke dün radyo devam edeydi. Akşam bunları anlatacaktım. Orada da şimdi bekliyorum. Kafamda bir süre var. Eğer bir süre daha şey olursa, çünkü oradaki sendikal mücadele diye görünen şey aslında bir direniş, işten atılanların geri dönme direnişi falan. Onlara bakacağız. Sendikanın üç kağıdına da bakacağız. Ama belli bir süre koydum. Sonra beni radyo çağırırsa ben gideceğim, başlayacağım. Çünkü netice itibariyle aylardır buraya destek verdik vesaire. Ama nihayetinde ayrılanlar tazminatlarını aldılar. İş bulup çalışmaya başlayanlar oldu. Onları da gördük. İnşallah daha çok iş bulunur. Dolayısıyla hani grevci iş bulup gidip çalışmaz. Birçok arkadaş iş buldu. Tazminatları da almaz grevci. Onları da aldılar. 20 maaş daha alacaklar. Sendikanın tuzağı inşallah bozulacak. Ali dahil bütün kardeşlerimiz inşallah iyi işlere girecekler. Biz de işsiz kalanlar da radyo bir daha beni çağırır mı bilmiyorum ama çağırsa açıkçası bu sürecin artık yavaş yavaş toparlanmaya başladığını görüyorum. İnşallah çağırır da gideriz. Çünkü radyoda da etkili oluyorsun burada izleyemeyenler. Neyse, Sputnik değil bugün meselemiz. Halk TV. Ama orada ahkam kesenler, bir takım insanlara ahkam kesenler kendileri ne yapıyor abi? Dolayısıyla bu işlere iyi bakmak lazım. Artık burama kadar geldi, tamam mı? İşte arkandayız bilmem ne, bunlar palavra. Dün Ayşenur'daki tabloyu gördünüz. Bugün Merdan'daki tabloyu görüyorsunuz. Hiçbir şekilde Türkiye'de bir aydının, bir gazetecinin, bir düşünürün vesaire arkasında kimse yok. Neden yok? Çünkü toplumun böyle duyarlılığı yok. Halk TV'nin reytingi mi düşüyor? Yok. Yok, düşmüyor. Aynı şekilde aynı dangozlar çıktığı zaman izleniyor. Bazıları diyor ki ben şunu şunu şunun için izliyorum. Ulan onun için izliyorsun da niye bütün gün birinci çıkıyor Halk TV mesela çoğu zaman? Niye birinci çıkıyor abi? Ben mi seyrediyorum orayı yani? Ben televizyonda izlemiyorum, ayrı hikaye. Bunu bir kere bir not olarak söylerim. Yani Cafer'in kanalı birinci çıkacak. O da şöyle düşünüyor. Ulan ben Ayşenur'u kovsam da, ötekini dövsem de, bunu sövsem de, bilmem ne yapsam da sorun yok diyor. Bize bir haber kanalından teklif gelmişti. Ayağa kaldıracağız diye. Orası da beceremedi galiba. Biz de oraya gidip gerçekleri anlatacaktık haftada bir gün burayı korumak suretiyle. Olmuyor arkadaş. Ne yapayım yani? Ondan sonra işte radyoda sıkıntı oldu. Keşke olmayaydı, millete anlataydık. Hiç değilse biraz bir şey söylerdik.
Ya bu memleket öyle bir hale gelmiş ki Dilan Polat gibi bir kadın tüm Türkiye esir alıyor. Bugün de hastalanmış ama işte ben hastayım bilmem ne diye Allah şifasını versin. Ama nihayetinde uyuşturucu, sansür, kara para bilmem ne alayı ortada. Hiçbir şey olmuyor abi.